Şimdi dürüst olalım, bir kedinin bir fareyi bıkmadan usanmadan kovalamasını kim saatlerce izler ki? Cevap basit, görünüşe göre hepimiz. Ama işte Tom ve Jerry'nin bu bitmek bilmeyen komik kaosunun arkasında öyle bir hikaye var ki, Oscar ödüllerinden tutun da uluslararası tartışmalara kadar uzanan gerçekten şaşırtıcı bir tarih bu. Haydi gelin bu efsane ikilinin gizli kalmış dünyasına şöyle bir dalalım birlikte. Olay aslında inanılmaz basit, değil mi? Yani bir kedi var, bir de fare ve sonu gelmeyen bir kovalamaca. Şımarık bir ev kedisi ondan kat kat zeki bir fareyi yakalamaya çalışıyor ve tabii ki asla başaramıyor. İşte bu kadar basit bir dinamik, animasyon tarihinin belki de en komik, en unutulmaz çatışmasını başlattı. Peki ama bu basit fikri bu kadar dahiyane yapan şey neydi? Eğer aman canım alt tarafı saçma sapan bir kargaşa diye düşünüyorsanız durun bir dakika. Çünkü akademi size pek katılmıyor. Hem de tam 7 defa katılmamış. Evet, yanlış duymadınız. Bu ikili en çok Oscar kazanan animasyon karakterleri listesinin en tepelerinde. Bu da bize şunu gösteriyor. Bu basit kovalamacanın arkasında çok daha fazlası olmalı. Peki, bu bölümde neler yapacağız? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce bu mükemmel kovalamaca formülünün sırrını bir aralayacağız. Sonra Tom ve Jerry'nin geçtiği üç farklı döneme, yani Hollywood'dan demir perdenin arkasına uzanan ilginç yolculuğuna göz atacağız. Tabii ki unutulmaz yardımcı karakterleri de unutmayacağız. Sonrasında işin biraz daha karmaşık tarafına, yani tartışmalı mirasına ve sansür meselesine gireceğiz. Ve en sonunda 80 yılı deviren bu efsanenin sırrını çözmeye çalışacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk bölümümüz mükemmel kovalamaca formülü. Hadi işin özüne inelim. Bu kadar basit bir fikri, nesiller boyu eskimeyen, bu kadar parlak bir şeye dönüştüren o sihirli dokunuş neydi acaba? Her şey aslında bu temel çatışmaya dayanıyor. Bir tarafta yenilmeye adeta mahkum edilmiş avcı, yani Tom, diğer tarafta ise her zaman ama her zaman kazanan av, yani Jerry. Düşünsenize, Tom aklına gelebilecek en dahiyane tuzakları kuruyor, en karmaşık planları yapıyor ama sonuç ne? Neredeyse her seferinde kendi tuzağına düşüyor. Jerry'nin zaferi ise adeta bir kural gibi, kaçınılmaz. Tom'un kazandığı o çok nadir anlar var ya, işte onlar bile kuralı bozmayan birer istisna gibi duruyor ve komedinin temelini tam da bu oluşturuyor. Ve bu komedinin en dahiyane tarafı neydi biliyor musunuz? İçinde neredeyse hiç konuşma yok. Bu yüzden de hikayenin bütün yükü, bütün anlatımı, görselliğin ve tabii ki sesin omuzlarındaydı. Müzik ve ses efektleri o kadar önemliydi ki, mesela bir trombon sesi sadece bir enstrüman değil, Jerry için bir kaçış tüneli olabiliyordu. Besteci Scott Bradley'nin o efsanevi müzikleri var ya, her darbenin, her komik düşüşün, her zafer kahkahasının ritmini tek tek o belirliyordu. Sanki diyalogları notalarla yazıyordu adam, inanılmaz bir şey.
Yalnız şöyle bir durum var. Bizim bildiğimiz Tom ve Jerry aslında her zaman aynı Tom ve Jerry değildi. Yıllar içinde farklı yaratıcıların elinde o kadar büyük değişimler yaşadılar ki, şimdi gelin bu efsane ikilinin birbirinden çok farklı üç dönemine, adeta üç farklı yüzüne bakalım. Şimdi serinin o klasik sinema dönemini üç ana parçaya ayırabiliriz. İlki, her şeyin başladığı o altın çağ, William Hanna ve Joseph Barbera'nın Hollywood'daki MGM stüdyoları. Sonra çok ilginç bir şey oluyor, yapım birden kendini demir perdenin arkasında, Çekoslovakya'da buluyor. Burada Gene Deitch'in elinde acayip tuhaf bir hal alıyor. Ve son olarak macera tekrar Hollywood'a dönüyor ama bu kez kimin ellerine biliyor musunuz? Looney Tunes'un efsanesi Chuck Jones'un. Bu arada size ilginç bir detay vereyim mi? İlk bölümde bu ikilinin adı Tom ve Jerry falan değildi. Evet, karşımızda aslında Jasper ve Jinx diye bir ikili vardı. Düşünebiliyor musunuz? Neyse ki stüdyo, ya bu isimler pek olmadı galiba demiş ve kendi içinde bir yarışma düzenlemiş. Animatörlerden John Carr, Tom ve Jerry ismini önermiş, 50 dolarcık bir ödül kazanmış ve gerisi zaten tarih. Şimdi bu iki dönemin sanatsal tarzı arasındaki fark var ya, gerçekten geceyle gündüz gibi. Bir yanda Hanna-Barbera'nın Oscar'lık, o bildiğimiz zengin detaylı, akıcı animasyonları tam bir Hollywood klasiği. Diğer yandaysa Avrupa'da kısıtlı bir bütçeyle yapılan Gene Deitch dönemi. Çizimler daha köşeli, daha stilize, hatta biraz gerçeküstü. Hareketler o kadar garipti ki eleştirmenler bu tarza dalgalı efekt adını takmışlar. İzleyenler neye uğradığını şaşırmıştı resmen. Ve sıra Chuck Jones'a geldiğinde karakterler sanki bir estetik operasyona daha girdi. Jones kendi imzasını atmak için kolları sıvadı tabii. Tom'a şöyle daha kalın, daha çatık kaşlar ekledi. Onu biraz daha huysuz bir tipe dönüştürdü. Jerry'e ne yaptı dersiniz? Ona da kocaman masum gözler ve daha büyük kulaklar verdi. Yani onu her zamankinden çok daha şirin, çok daha sevimli bir hale getirdi. E tabii ki bütün bu kargaşa sadece bir kedi ve bir fare arasında geçmiyordu. Bu evren onlarla birlikte anılan gerçekten unutulmaz yardımcı karakterlerle doluydu. Hadi şimdi bu kaosa renk katan o meşhur yüzlere bir bakalım. Ve işte karşınızda Spike ve onun biricik sevimli oğlu Tyke. Spike, konu oğlu Tyke olunca birden dünyanın en korumacı, en asabi bulldoguna dönüşüyordu. Tom'un planlarının önündeki en büyük engeldi resmen. Tom'un yapması gereken tek bir şey vardı, yanlışlıkla Tyke'ın huzurunu kaçırmak. İşte o an, Tom kendini anında Spike'ın gazabının ortasında bulurdu. Gelelim Tom'un ezeli rakibine, sokakların kurnaz kralı Butch. Konu ister bir parça yemek olsun, isterse de o güzel dişi kedi Toodles'ın kalbini kazanmak olsun, Butch her zaman Tom'un bir adım önünde olmaya çalışırdı. Bu rekabetleri o klasik kedi-fare kovalamacasına bambaşka bir heyecan katıyordu.
Ve tabii ki serinin belki de en ünlü ama aynı zamanda en tartışmalı insan karakteri Mommy Two Shoes. Hani şu yüzünü neredeyse hiç görmediğimiz, sadece bacaklarını gördüğümüz hizmetçi var ya, işte o. Tom'un sahibiydi ve evdeki o bitmek bilmeyen kaosu bitirmek için elinde süpürgesiyle her an sahneye dalabilirdi. Ama işte bu karakter yıllar sonra serinin başını çok ama çok ağrıtacaktı. Şimdi, Tom ve Jerry'nin tarihi ne yazık ki sadece kahkahalardan ve komik kovalama sahnelerinden ibaret değil. İşin bir de karanlık tarafı var. Zamanla çok büyük tartışmalara yol açan ve hatta ciddi değişiklikleri zorunlu kılan bir miras bu. Peki bir duralım ve soralım. Ekranda gördüğümüz her şey ama her şey gerçekten de bu kadar masum bir eğlence miydi? İşte bu soru bizi çizgi filmin mirasının o sorunlu, zamanla çok ciddi eleştiriler alan kısımlarına götürüyor. Zaman geçip toplumsal normlar değiştikçe çizgi filmdeki bazı şeyler insanları rahatsız etmeye başladı. Yayıncılar da duruma el atıp bazı sahneleri kesmeye, sansürlemeye başladılar. Peki nelerdi bunlar? Mesela o aşırı şiddet, karakterlerin sürekli sigara içmesi ve tabii ki en önemlisi ırksal stereotipler. Özellikle patlamalardan sonra karakterlerin yüzlerinin siyaha boyandığı o blackface şakaları ve Mommy Two Shoes karakterinin tasviri en çok eleştirilenlerdi. Ve işte şimdi işin en ilginç, en çarpıcı kısmına geliyoruz. Yapımcılar bu eleştiriler karşısında ne yaptı dersiniz? Geçmişi adeta değiştirmeye çalıştılar. Bunun en bilinen örneği de Mommy Two Shoes karakteri. 1960'larda televizyonda yayınlanırken bu karakteri tamamen yeniden çizdiler ve onun yerine zayıf, beyaz, İrlandalı bir hizmetçi koydular. Resmen tarihi yeniden canlandırdılar. Bu, geçmişin nasıl yeniden yazılmaya çalışıldığına dair inanılmaz bir örnek. Bütün bu tartışmalara, bu sansürlere, bu değişimlere rağmen Tom ve Jerry bir şekilde hayatta kalmayı başardı. Hatta 80 yılı devirdiler. Peki ama nasıl? Bu ikiliyi 80 küsür yıldır ayakta tutan o sihirli formül neydi? Bu ikilinin yolculuğuna baktığımızda gerçekten inanılmaz bir evrim görüyoruz. Her şey sinema salonlarındaki o altın çağda başladı. Sonra 70'lerde televizyon için geri döndüler ama bu sefer şiddeti azaltılmış, daha yumuşak bir versiyonla. 80'lerde işler ciddileşti. Önce Turner, sonra da Warner Bros. Gibi devler haklarını satın aldı ve Tom ve Jerry artık global bir markaydı. Ve günümüzde mi? Hala yeni serilerle, filmlerle maceralarına tam gaz devam ediyorlar. Ve bitirirken aklınızda şöyle bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Düşünsenize, günümüzün bu kadar dikkatli, her içeriğin didik didik incelendiği medya dünyasında Tom ve Jerry'nin o kontrolsüz, o kaotik ve evet kabul edelim zaman zaman politik olarak hiç de doğru olmayan enerjisine sahip yepyeni bir şov yaratılabilir miydi? Belki de bu sorunun cevabı onların mirasının neden bu kadar özel, bu kadar eşsiz ve bir daha asla tekrarlanamaz olduğunu bize en iyi şekilde anlatıyordur.